Bu insan kendini engel yapmak için ama nasıl uğraşır bu kadar ya? Anlamıyorum ben ya. Karadedesini de amına koyacağım şimdi. Yok kimse burada zaten.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bomba video ile karşınızdayız. Şu anda ne olduğunu söylemeyeceğim. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ateşi arabaya aldık. Kafeste deli gibi zaten nefes alıp veriyor. Şimdi Bene'yi almaya gidiyoruz. Ondan sonra yola çıkacağız. Saat şu anda tam üçü beş geçiyor. Pazar günü. Çok atraksiyonlu bir video olacak. Aksiyon, macera, gerilim hepsi bir arada. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olun. Desteğinizi eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Başımıza neler gelecek hiç bilmiyoruz. O yüzden zaten köpekleri aldık. <laughs> Bir şey olursa salacağız üstlerine. Daha önce birkaç kişi gitmiş, başlarına değişik şeyler gelmiş. Biz cesaretli adamlarız. Bir de biz gidelim bakalım başımıza ne gelecek. Korkusuz cengaver. Abi biz Anadolu çocuğuyuz, korkmayız yani, anlatabiliyor muyum? <laughs> Kapat. <laughs> Evet, yolculuğumuz devam ediyor. elli kilometre falan kaldı. Hala ne olduğunu söylemeyeceğim. İlerletmeyin videoyu gençler, izleyin. Bizi takipte kalın.
Fotoğrafa bak, fotoğrafa.
Niye öyle yapıyor?
Sen varsın diye amına koydum. Senin peşinden gelmeye çalışıyorum.
Küfür etmesene, eşşoğlu beş kulak. Niye küfür ediyorsun? Yok, burası harabe değil, burası imamın evi. Burası imamın evi. Böyle oyalanıyoruz.
Beni buradan çıkarma.
Gece olmasını bekliyoruz. Ha? Çıkış var mı burada? Gecenin sonunda macera başlayacak. Bizde korku yok. Allah korkusu yok.
Kapıyı kapatın sonra. Yürü yürü yürü.
Hava çalar abi. Gelin lan buraya, balkon gibi.
Abi camı patlatıyorlar.
Ha, çok komik he. He? Çok komik. Bak bak bak. O da bakıyor, kontrol ediyor. Bir şey var mı yok mu?
Kanka bu, burada öyle bir şey yok mu? Parçalar YouTube'da.
Yok çabuk video çekiyor, salak salak konuşuyorsun ya. Harbi yamulacağım seni birazdan he.
Allah Allah. Kanka farkında değil.
Kapat lan, sen ne çekiyorsun gerizekalı.
Cinler birbirine düşürdü bunları.
Çok yağmur uzanıyor, hadi hadi. Benim arabada yatalım.
Hadi mikser.
Birol, biz beni nasıl çiftleştireceğiz? Bir yöntemin var mı bu konu hakkında?
Şşş.
Nasıl bir yöntem?
Çoğu vermiyor da öyle bir yöntem.
Vermiyor ki zaten. Abi takla öyle
Öyle de vermedi. Salak durmadıktan sonra köpek nasıl yaptı?
Kanka bazı şeyler varmış işte. Cinsler sahibini çok kıskanıyormuş. O yüzden kimseye vermiyormuş.
Bu işte manyak mı oğlum? Cinsimiz yok demek yani o. <laughs>
Bebeğim bol mu benim? Baksana şuna, Printa genç kız.
Harbi genç kız ha. Kızlığı bozulmamış. Köye geldik. Birkaç tane çocuk gördük. Başka kimse yoktu zaten. Ufak eski bir bakkal vardı. Çocuklara bir şey sorduk, hemen kaçtılar. Bir tepki vermediler. Neden öyle yaptılar biz de anlamadık. Köyün içinde şu anda geziyoruz ve havanın kararmasını bekliyoruz. Bakalım gece evlere girdiğimizde neler olacak. Bak, bekleyin gençler.
Köyün okulu bak burasıymış.
Neresi lan, böyle okul mu olur oğlum?
Vallahi okul hafız.
Ufak bir okul.
Hı?
Tek odalı bir okul.
Evlere baksana bir dur. İlla getiriyor yani. Heh. Uyanık. Hava ne zaman kararıyor ya? Gece on ikiye kadar buradayız. Suya oturmasın yine. Hep paslandı köpek. Mera burası herhalde, hayvanları oturttular, her yer bok.
Sen niye oğlum bu arkadaşa değişik değişik bakıyorsun?
At at ileri at.
Kurnazsın ya.
Bu tarafa at, bu tarafa.
Uzaktan çekiyorsun uzaktan. Al onu kızım. Al onu.
At gibi koşmuyor. Ama bak kilo verdirdik ya. Nasıl koşuyor?
Bak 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 bak.
Aa, harbi at gibi koşuyor. Önceden koşamazdı. Şimdi bir al. Bu yoldan hızlı gidemeyiz bak.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Bir yer bulalım böyle hızlı gideceğimiz.
Hadi oğlum.
T H şu taraflarda. Çamur olmasın ama.
Nasıl hızlı?
Peşimizden koşturalım bakalım bu koşacak mı?
Hadi oğlum.
Biraz spor yapsınlar oba. Başla. Nasıl bakıyor bak.
Bek.
Bu tarafa at, bu tarafa.
Al kızım onu.
Ya nereye atıyorsun?
Yakaladı.
Ver bana. Ver. Hayır. Hayır. Aferin sana.
Dur dur bekle. Fırlat. Hızlan.
Al al al.
Fırlat.
Görmedik ki oğlum hayvan.
Benek.
Ne?
Al lan onu. Ulan dur lan. Gum. Tut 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 tut. Oğlum köpek ondan hızlı geliyor ki.
Aa beni sikecek lan. <laughs>
Aa, Birol Keskin'e tecavüz. Ömer yaklaş.
Oğlum şunu tutun, hırlıyor oğlum.
Yaklaş Ömer.
Oğlum şunu tutsana Ömer.
Gel.
Ağzını sapık.
Koş beni, koş beni.
Tut çabuk, tut tut tut. Tutsana oğlum, niye tutmuyorsun?
Evet.
Çoğu zayıfladı bu oğlum. Erittik onu bugün Birol. İyi spor yaptı he.
Koş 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 koş.
Bebeğim.
Çorleş gibi oldu oğlum. Çamur içinde kaldı çamur.
Hayır hayır hayır. Sakın sakın. Bir şey olmaz mı?
Ölecek lan.
Ha bunu da salın be, salın bunu da.
Sal sal daha tamam. Onu niye bırakmadınız oğlum?
Köpeğe gelecek mi?
Koşamıyorum zaten bırak.
Koşuyor ya sanki.
Niye koşmuyor bu çavu?
Özelliğinde yok ama bunun koşu. Kötü ya.
Aa koşuyor.
Önüme geçme lan.
Vallahi koşuyor.
Am için koşulur. Tut çavuyu, ben ileri gideyim. İkisini de tutun ayrı ayrı. Şşt, oğlum sen ne sapık bir adamsın. Gel tut gel. Murat tut onu. Ya.
Gel gel.
Yapma lan. Tut. Ya Birol bir zahmet tutma abi sen. <laughs> Tutsana çavuyu. İkisini aynı anda salın. Tut.
Sal sal.
Aldım abi. Abi koşuyor.
Nasıl koşuyor oğlum? Yamuk yamuk koşuyor.
Çağır Birol.
Benek gel. Gelmez ki oğlum senin yanındayken.
Çağır çağır.
Gel buraya Benek hadi. Hadi kızım. Şşş. Koş.
Ulan iyi ciğerlerim açıldı ha. Bu köpek de yavaş yavaş koşmayı öğrenecek.
Abi bence onun türünde yok ya. Diğer çocuk da çünkü diyordu ki köpeğim koşamıyor diyorlar.
Tamam kapat kapat, şarjı bitirme. Evet herkes uyudu. Saat on iki oldu. Ben uyumam. Bekliyorum yağmurun durmasını ama yağmur durmuyor. <laughs> Biraz hafiflese aşağı ineceğiz. Bir iki eve gireceğiz, bakalım bir şey var mı? Evet hala herkes yatıyor. Yağmur gene durmadı. Saat on iki buçuğa geliyor. Ben uyumam. Cesaretli adamlarız. Köpekler bile uyudu şu anda yani. Arkada yatıyorlar. O kadar yorduk ki onları. Büyük ihtimalle köyde bir şey yok. Söylenti gibi geliyor bana ama bakacağız. Biz gireceğiz her yere. Durmak yok. Var. O kadar yaktık ki onları. Bak bak. Çekiyor mu videoyu?
Oğlum bu ne? Oğlum havayla hasta olurlar bu oğlum.
Oğlum bu buhar ne? Oğlum çıkan buhara bak lan. Şşş. Buhar nereden çıkıyor Birol?
Ne bileyim oğlum.
Oğlum buhar nereden çıkıyor? Aa her yeri buhar sardı. Zaten sisli ortam bir değişik ya. Çok çilge. Atla. Hadi. Al onu da Birol. Oğlum kafes bile sıcacık olmuş bu. Dur dur. Murat çek birkaç tane fotoğraf. Aç onu. Aç makineyi.
Yok. Hayır.
Arkadaşlar gece saat bir oldu, köye geldik. Arabadan indik, bayağı bir uyuduk zaten. Köpekler hiç rahat durmuyor. Köyde birkaç tane köpek var, onlar da saldırıyor. Şimdi birkaç tane yere gireceğiz böyle. İzleyin. Devam. Bak köpekler geliyor he. Birol köpekler geliyor.
Oğlum. Oğlum ne oluyor lan?
Şşş, oğlum arkadan da geliyor. Korku morku yok, devam arkadaşlar.
Ya bu ne yapıyor bu oğlum?
He?
Ne var?
Gel. Gel gel.
Bağlı mı içeride?
Köye kalktı lan.
Ya sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Ya çek şunu. Şşş. Oğlum yok.
Bu köyde çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar.
Korkmayız.
Sabahtan beri köpeklerimizi köpeklerimiz sabahtan beri hiç durmuyorlar yani.
Korkmayız korkmayız dedik ama her yerden buhar çıkıyor baksana. Gel şu tarafa doğru kameraman. Gel bu tarafa, Benek'i salacağım şimdi, o bizim korumamız. Hadi Benek. Gel kızım. Gel. Burada birkaç yere gireceğiz.
Bunu da salayım mı?
Gelsene bakalım.
Salayım mı bunu da?
Sağ ol. Burası eski bir ahırmış herhalde. Işıklar falan da var, elektrik de var.
Dur bakayım bir dakika oğlum.
<laughs> Ya siz ne yapıyorsunuz oğlum? Gel. Gel.
Ananı sikeyim.
Yapma kendini bir oğlum öyle değişik değişik ya.
Ya yarısını tasmaya düşürdüm.
Korkutmayın oğlum, adam akıllı girin lan.
Gir hadi oğlum. Bir şey yok mu oğlum buralarda?
Oğlum tavanlar mavanlar niye çökmüş oğlum? Burası eski bir ahırmış herhalde.
Öbür tarafa girelim bakalım.
He? Hangi tarafı? Bu tarafa mı?
Ha.
Işık yok mu başka? O küçük telefonun ışığını yakar mısın? Kendi telefonun ışığını yaksana. Kendi telefonun ışığını yaksana. Ver bana. Kendi telefonun ışığını. Aa, su sesiymiş ya. Aa, tavan yarılmış.
Baksanıza Hafız oradan bir şeyler akıyor.
Hı?
Bir şeyler akmış oradan.
Ne olmuş oğlum burada böyle? Şşş.
Bak çok huysuzlandılar Hafız.
Şşş.
Neden böyle yaptı?
Bilmiyorum ki, durmuyorlar köpekler.
Neden böyle oluyor ki?
O köpek oraya geldi herhalde ya. Neyse buradan çıkalım, başka bir yere gidelim. Her yerden bir köpek saldırısı. Biraz yürüyeceğiz.
Yürüyelim bakalım.
Aşağı doğru mu gidelim?
Ha?
Aşağı doğru mu gidelim?
Zaten bu köyde bir tane
Köpek herhalde bayağı gelmiş ha. Aha burada mı oğlum köpek? Bak bak orada orada.
Buranın köpekleri bile bir korkunç.
Bizde korku morku yok. İsteyen gelsin yani, anlatabiliyor muyum? Her yere gireriz.
Oradan kadın bak, oradan bir tane kadın bakıyor.
Nereden bakıyor oğlum? Normal bir şekilde gürültü yaptığımız için bakabilirler. Tasması nerede bu hayvanın? Arkadaşlar bütün evlere girdik, oraya girdik, buraya girdik, hiçbir şey yok. Yani herhalde söylenilen şeyler yalan yanlış. Biz bir şeyle karşılaşmadık.
Şuradan ka şuradan kadın hep bize bakıyor.
Jandarma geliyor biraz.
Niye gerek o jandarma buraya bu?
Bilmiyorum, herhalde şikayet ettiler arkadaşlar. Biz yavaştan uzayan zi. Kapat kapat.
Arkadaşlar orada birkaç eve girdik. Jandarma geldi, gitmek zorunda kaldık. Şimdi geri dönüyormuş gibi yaptık. Köyün diğer tarafına doğru gidiyoruz. Birkaç yere daha girelim diye. Ama öyle dikkat çekici bir ev göremiyoruz şu anda. Zaten ha?
Şurası ne ya? Şurası.
Aa bak orada böyle değişik bir şey var. Ha, aç bakayım. Yok, orada normal bir ev var ya. Orası olmaz. Burası zaten ufacık, buraya girsek ne olur ya. Böyle daha korkunç bir yer arıyoruz ama şu anda gözümüze çarpan bir şey olmadı.
Şurası işte.
Ha?
Şimdi burada ışık yanıyor ama.
Ya koskoca köyde birkaç kişi oturuyor ya. Şurada bir tane evin ışığı yanıyor, bir de şurada sağda. Başka ışığı yanan bir ev falan gözükmüyor şu anda. Köy zaten komple sis. Hiçbir şey gözükmüyor. Köpekler de rahat durmuyor zaten. Oraya kaçıyorlar, buraya kaçıyorlar. Hırlıyorlar kendi kendilerine. Aha. Şu taraf nereye gidiyor? O gittiğimiz yola. Şurada eski bir ev var.
Muhtarlık burası değil mi işte?
Bu mu tabii?
O, aç bak, aç aç aç. Orada bak bir şey var, görüyor musun? Bayrağın yanına bak.
Ne? Ne o?
Bayrağın hemen yanına bak.
O ne lan öyle duruyor harbiden? Yakınlaşıyor mu Ömer? Kapat videoyu.
Bakayım bir. Oğlum değişik sesler mi geliyor ya?
Baksana şuraya. Şuraya girelim mi? Ha?
Nereye?
Şurası da açık lan. Orası sabah kapalı değil miydi oğlum? Okul değil miydi lan burası? Ha?
Okul mu oğlum orası?
Şurası da bir tırsıntı duruyor yani en sonda. Köyün en sonundayız arkadaşlar. Biraz korkunç bir yer burası ama bize korkunç işlemez biliyorsunuz. Mahallede bize beton Kadir Birol derler. Atlayın gençler. Devam devam, durmak yok. Hadi bak.
Vermişler adamlara. Diyor.
Köpekleri gezdiriyor.
Ne oluyor lan? Ne diyor o ya? Kim ışık tutuyor bunu? He?
Açsana videoyu. Açtın mı? Evet, köy halkı tedirginleşti. Şuradan da biri farmar tutuyor. Salacağım şimdi köpeğe he.
Kim o bu oğlum?
Böyle ışık mışık. Biz gelemeyiz öyle şeylere.
Nerede bu?
Gel bakalım. Gel. Atla aşağı. Hadi.
Beyler farları yakalım.
Girelim mi?
Bunlar niye böyle huzursuz ya?
Bilmiyorum, çok değişik bir yapıyorlar kendilerini köpekler ya.
Şşş, rahat durun. Işık açık mı kalmış? Çek.
Kalsın kalsın biraz kalsın biraz.
Aa. Buradan bir ışık tutuyorlar lan sanki.
Evet. Şurada.
Oğlum şurası az önce kapalıydı. Bu ne ara açılmış ya? Atlama.
Normal adam tutuyor be.
Bağır bağır. Dayı tutma da ışık. Ne tutuyorsun?
Tüfek vardır oğlum köylüde. Amımıza koyarlar yemin ediyorum bizi. Sen ne anlatacaksın? Bağıracakmışız.
Korkma oğlum. Adam öyle tedirgin oluyor, yanlış anlıyorlar zaten. Yüzümüze girmeyelim yani, anlatabiliyor muyum? Aa, burada da bir tane ev var işte. Kapısını mapısını kırmışlar. Aa, boka bastım. Şşt, rahat durun köpekler.
Al işte bir şey yok. Girelim mi içeri? Adamlar
As.
Evet, terk ediyor gidiyor. Tandır mı lan bu? Değil.
kapıları hepsi kilitli ama camları kırıp açıp kapıları
İ- İçeride eşyalar var ama.
Bu ne? Tandır mı?
baba.
Köpeği görüyorsa var ya.
Bu zamanında yapılan.
Rahat dur. Hı?
Zamanında yapmışlar bu sobayı da buraya.
Başka var mı böyle dikkat çeken bir yer? Yok herhalde. Köylerde bir tribe girdi. Aa, onlar orada ne var mı?
Gel bakayım gel.
Oh, oh, yavaş lan.
Kadir Alkan bütün köyü satın alın.
Buyur dayı.
Dayak yiyen lan.
Kim bağırıyor oğlum?
Şşt, girme. Gel buraya. Gel. Lan.
Oğlum dur lan. Bunlar niye bize bağırıyor ya?
Ben de şimdi onları çarpacağım.
Aa bak orada bir tane adam var, görüyor musun?
Hı? Nerede bu?
Sessiz olun bakayım.
Nerede lan? Duvarda mı oturuyor?
Tamam kapat videoyu.
Amına kodum.
Geldik buraya.
Evet, köydekilerin hepsini dışarı çıkardık. Zaten beş altı tane var. Tamamı dışarı çıktı şu anda. Biraz bir tartışma yaşadık ufak. Orayı çekemedik tabii ki. Şu anda geri dönüyoruz. Biz girdik, her yere girdik neredeyse köydeki bütün yıkık yerlere. Bir şey göremedik arkadaşlar. KARADEDELER olayı dümen. İnanmayın. Öyle şey, öyle şeyler tabii ki var da yani bu köyde yok. Köyün adını lekeliyorlar sadece. Davutlu köyünde hiçbir şey yok.